Bugün Profesör Doktor Erkan Sevinç ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cansu.
Hoş bulduk Ahmet.
Yazın da gelmesiyle birlikte yeniden gündeme gelen kene ve buna bağlı hastalıklar olacak.
Evet. Ee, şöyle, e, bununla birlikte benim çok merak ettiğim bir şey var. Bu e, devamlı her gün havadan birden fazla işte e, helikopterin geçtiği ve arkasından da böyle bir takım izlerin bıraktığını, iz bıraktığını görüyoruz. Ve bununla birlikte vatandaşlarda da acaba zehirli madde veya kene gibi e, böcekleri mi bırakıyorlar gibi bir şey var. Artık algı var hepimizde. Bununla ilgili de çok fazla söylenti duymaya başladım. Gerçekten de bu söylentiler başladıktan sonra da inanılmaz bir e, kenelerin artış oranında da hız görüyoruz. E, sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Yani kene nasıl bir hayvan, nasıl bulaşır? Her şeyi merak ediyoruz.
E, Cansu, hayal, Hyalomma marginatum nedir?
Bilmiyorum nedir hocam?
Hyalomma marginatum bu hastalığı yapan kene türü. Kırım Kongo kanamalı ateşi biliyorsun hastalığın bu enfeksiyonu kapıyor.
Evet, evet.
Sonra virüs enfeksiyonunu ondan sonra hayvanlara ya da insanlara emerek, yani kanını emerek bulaştırıyor.
Ha, doğuştan bu hayvanda böyle bir hastalık yok o zaman.
Yok. Bu nasıl biz e, grip virüsü kapıyoruz gibi bu da virüsü kapıyor.
Bize bulaştırıyor.
Hava ısırdı hayvanı, e, şeyi, insanı e, kanla beslendiği için e, kanından geçiyor. Kırım Kongo kanamalı ateşi bir, bir de merak ediyorlar. Niye hani böyle upuzun bir adı var yani böyle bu hastalığı.
Evet, evet, evet.
Bu ilk önce e, Rusya'da, Kırım'da izole edilmiş, anlaşılmış.
Hmm.
Daha sonra da bu kırklı yıllar, ellili yıllar falan. Daha sonra da Afrika'da, Kongo'da benzer bir virüs. İkisini birleştirmişler. İkisi aynı virüs ya demişler. Aynı hastalık. Yani belirtileri aynı, her şey aynı. Ve böylece Kırım Kongo kanamalı ateşi. Kırım Kongo kanamalı ateşi bugün aşağı yukarı her yıl on beş bin kişiyi etkiliyor ve e,
Aa, çok da ciddi bir oran.
en son istatistiklere göre sekiz yüz yirmi kişi ölmüş. Yani on beş bin kişi. Yani eğer önlem alınmazsa, korunma olmazsa gerçekten ciddiye alınacak bir hastalık.
Peki e, bize bunu az önce sorduğum gibi, ilk başta söylediğim gibi, yani havadan bir e, kene istilasının olduğu gerçek mi?
Yok. Yani bu kene, e, biliyorsun bu keneler e, Hoplamaz, zıplamaz, uçmaz. Yani böyle çalılıklarda, e, ormanlık arazilerde ve genellikle tırmanıyorlar böyle şeyden, bacak, bacaklardan.
Yeşil alanlarda evet. Parklarda, bahçelerde aynen. Evet, ufak.
E, aha, açık yerine ise, hani benim bir arkadaşım vardı, İnciraltı Kent Ormanı'nda kene bura, buraya, buraya yapışmış, şurasına eliyle vurmuş.
Hissettim bir anda. Aa, direkt baş.
Çok tehlikeli, eliyle vur. O herhalde şey falan zannetti, sinek minek, hani arı marı.
Sinek evet. Tabii bu aralar sinekler de çok yoğun.
E, o zaman iyice içine giriyor kene. Eliyle vurdu. Kesinlikle elle temas yapılmayacak. E, kolonya dökülmeyecek. O, o ve kene içeri girdikten ancak cımbızla, eldivenle çekebilirsin. Ya da bir sağlık ocağına gidip.
Evet.
Acı hissediyor muyuz yani? Isırdığı anda bir acı hissediliyor mu?
Yok. O, yani şimdi kene e, e, sen kendin e, onu hissedemiyorsun.
Hı hı.
Hissedemiyorsun yani. Öyle bir.
O zaman tırmanmasından bir canlının yani bir dokunma yoluyla belki hissettiriyor.
Evet yani ha, hissedemiyorsun.
Isırırken demek ki hissedilmiyor.
Şimdi tabii her zaman e, her olayda e, şey soruyorlar tabii. E, ha bu istersen belirtilerinden bahsedeyim. Bu e, çeşitli belirtiler yapıyor. Bunlar aynı Covid Covid'e benzer.
Ateş falan gibi.
Hani e, belirtiler verdiği için e, atlanabiliyor. Yani şey yapılabiliyor. E, burada en önemli şey korunma, korunma, korunma çok önemli. Korunma, e, biliyorsun şimdi doğa sporları yaygın. Doğa sporları yaygın. E, ondan sonra hayvancılık yaygın. E, yani çiftçilik vesaire.
Hocam parklarda, bahçelerde dahi var. Yani parklarda çocuk alanlarının olduğu yerde dahi bu kene maalesef görülüyor.
Evet. Yani şimdi önerilerde şunu söylüyorlar. Diyorlar ki mutlaka diyorlar eğer spor yapacaksanız, spor hepimiz yapıyoruz.
Hı
Hani e, koşuyoruz vesaire. E, İstanbul'da mesela Belgrad ormanları var.
hı.
Burada İnciraltı Kent Ormanı var. Mutlaka açık renkli kıyafet giyin diyorlar. Yani bu e, açık kahve vesaire ki gö- görün yani üzerine e, şey keneyi gö- görürsünüz yani.
Hı, anladım. Kenenin rahatsız olduğu, kenenin gelmediği, mesela sinek bazı belli başlı ortamlardan rahatsız olur, gelemez. Karıncalar aynı şekilde. Kenenin de rahatsız olduğu, gelmediği bir koku veya başka bir materyal var mı?
Aa, şimdi kenenin, e, kenenin rahatsız olduğu hayvanlar var. E, sülünler ve keklikler.
<laughs> Ama sürüm ve keklikle yaşayamayız.
Evet, e, şu, e, şu, sülün ve keklikler keneyle besleniyor.
Yanımızdaki sürüm ve keklik.
Hmm.
O yüzden e, bakanlık sülün ve keklik salıyor şeylere, e, işte o, o ormanlık arazilere, artı e, sülün ve keklik avcılığını belli bir mevsim dışında yasaklıyor.
Hmm. Doğaya evet. Yasakladım anladım.
Hatta bunun için e, Ben not aldım şuraya. Her keklik avlanmasında dört bin lira ceza kesiyormuş bakanlık.
Ha, evet, ciddi bir şey de var.
Yani bu ke, şimdi keneyle mücadelede doğa dengesi tabii.
Tespit edilirse tabii.
Doğa dengesini şey yapmak için. Şimdi en riskli gruplar demin söylediğim gibi doğa sporları yapanlar, mezbahada çalışanlar, hayvanlar ve avcılar.
Hı hı.
En riskli gruplar bunlar. Ha.
Evet tabii, doğa içinde oldukları için.
Şimdi bir de şey soracaklar tabii. Efendim e, aşısı var mı? Her şeyde bunu soruyor, aşısı.
Evet.
Evet, yani bütün hastalıklarda e, Kırım, Kırım Kongo kanamalı ateşinin henüz aşısı yok.
Artı neden bu kadar arttığını soracağım.
Fakat aşı çalışmaları var. Bizde de var. Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nde bu konuda hayvan deneyleri yapılıyor. Şu anda e, biliyorsun Erciyes Üniversitesi'nde e, Covid aşısı da üretilmişti. Yani Türk Türk Covid aşısı.
Evet.
Ondan sonra e, Türkovak'tı galiba. Ha, e, orada bir aşı çalışmaları var ama henüz bir aşısı yok.
Hı hı. Son olarak bir şey sormak istiyorum.
Ha.
Ee, lafınızı böldüm, kusura bakmayın. Ee, kene artış oranı, yani bu kadar hızlanmasının sebebi nedir?
Rica.
Hani doğa dengesini korumamız lazım. İşte e, sürüm keklik avlayana belli başlı cezalar öngörülmüş ama bunun bu kadar şu an artmış olmasının sebebi nedir?
E, bu e, yani her şeyi iklim krizine bağlıyorlar ama iklim krizi e, iklim krizi bu kenelerin artmasının nedeni.
Etkili. Anladım.
Yani normalde kene popülasyonu e, yani İzmir'de olmaması lazım. Yani e, şartlar gereği, iklim şartları gereği genellikle Orta Anadolu'da bizde olur.
Evet, evet. O sebeple soruyorum. Evet,
Ama İzmir'de de var, İstanbul her yerde var.
evet.
Ondan sonra e, bu iklim değişiklikleri e, canlıların e,
Doğa dengesinin bozulmuş olması.
değiştiriyor. Evet.
Ee, Bir de e, ben e, kenenin tedavisini sormak istiyorum. Kenenin tedavisi nasıl oluyor? Yani siz az önce bahsettiniz kısa e, cımbızla veya sağlık ocağına.
Ha. Ha. Şimdi ke- kene ısırdıktan e, sonra üç ile on gün içinde insan hasta olur. üç ile on arası.
Hmm.
Eğer çıkartılmamışsa, yani çıkartılmamış, yani geç geç kalınmışsa, geç kalınmışsa evet orada duruyor.
Ha, uzun sürede durabiliyor kene.
Orada üç e, yani bütün doyunca bırakıyor, ayrılıyor kene doyunca, yani e, emdi, kan emdikten sonra.
Ha, kendisi ayrılıp o zaman yaşamaya devam edebiliyor vücuttan.
Ha evet ayrılıyor, evet. E, e, Çoğunlukla da ölüyor. <laughs> Çok doyuyor herhalde.
<laughs> Tersine çatlayıp.
<laughs> Yani şimdi burada tedavi, destek tedavisi. Özel bir ilacı yok. Aynı e, Covid'de nasıl serum bağlanıyor vesaire. Yani destek tedavisi yapılıyor.
<laughs> Anladım.
E, antibiyotik vesaire. Yani e, bir destek tedavisi şeklinde yapılıyor.
Hı hı.
Çoğu kişi de e, kurtuluyor. Yani yüzde üç, binde üç dört ölüm oranı, binde üç dört. Ama e, o, o da az değil.
Aslında çok da e, düşük değil baktığımızda yani.
Bak ben e, iki bin yirmi beş istatistiklerine göre not aldım. yedi bin iki kene ısırması bildirildi.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Aşının da bir an önce bulunması ve e, bu vakaların azalmış olmasını umuyoruz bundan sonrasında.